Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Hande Erçel'den yepyeni görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere ailesiyle birlikte Yunanistan'da muhteşem bir tatil yapıyor ve tatilden sık sık yepyeni paylaşımları sevenlerine iletiyor. Bugün ise güzellik merkezinden muhteşem bir karesi yayınlandı. Hayranıyla fotoğraf çektiren Hande Erçel bu görüntüleri sosyal medyada yayıldı ve tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Eğer sizler de Hande Erçel ve ailesiyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.